Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle yepyeni bir mini games'in Spleg'inin işte ondayım işte. Bilin siz. Yanımda Batu var.
Bir dakika abi, bunun amacı ne? Anlamadım ben bunu.
Elindeki şovla, yani spleg gun ile yumurta atarak adamları düşürmek arkadaşım.
Yumurta?
Atarak. Sağ tuş atacaksın. Eline ama şovlu alacaksın. Ama öldün değil mi sen de?
Hayır.
Hayır, ölmediysin. Adamım bana burada Diablo derler, beni öldüremezsin. Benim adım Diablo. Yukarı rastgele ateş ediyorum, bakalım kime gelecek.
Hayır, o benim, o benim. Vurma.
Adamım bana burada böyle, bana böyle üç kılıççılık yapma. Hayır. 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 Salak düştü. İkimiz kaldık.
Kanka dur bakayım. İkimiz mi kaldık? Hayır, dört kişi kaldı aman. Vurma bana. Vurma. Vurma.
Aynı anda kişi. Tamam bak, sen de bana vurma.
Lan vurma oğlum.
Yukarı ateş et kanki.
Herif yukarıda acı.
Aynen. İbna azim etmiş. Oğlum lan.
Acı bence yukarının her yerini kıralım bence.
Oğlum Teyit, adam burada, adam burada, gel.
O benim, o benim, dur. Heh. Ha, şerefsiz orada.
Düşürdüm be.
Ben de düşürdüm sanırsam.
Aman kanka aman. Düşürmek öyle kolay olsa gerek ya. Vuruyorum.
Horos! Horoskop. Beni düşürdü şerro ya.
Bizim arkadaş mikroskop diyordu ona. As! İbne beni de düşürdü.
Ben tekrar gireceğim. Gel. Tekrar gel.
Spleg aynen de tekrar.
Çok zevkli la.
Hangisi, aynısı mı? Royal Hayır abi, hayır hayır, çık ondan çık.
Aynen Royal, aynen. Bayağı kişi var.
Kolur 4 kişi var.
Hayır hayır. Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Gel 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 gel.
Lan bir tek sen varsın.
Oğlum nasıl çıkacağımı bilmiyorum ki, nasıl çıkayım?
Hup yazacaksın veya Discord'da hemen gel.
Hop mu? Olmuyor.
13.
Olmuyor.
Disconnect.
Split diyemem.
Abi orada hemen spleg şey yazıyor.
Ne ya?
Hemen o dalgalarda oralar burası tıkla çabuk.
Tamam buldum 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 buldum. Split nerede? Split nerede nerede nerede? Allah'ım düştüm.
Gel şunu tıkla.
Neredesin? Hangisi? Winter.
Bakayım üçlüyü aynen.
Aynen karlı yer.
Tamam. Arkadaşlar Spleg'i 2 round şey yapıyorum. Round yani 2 maç.
Bence 3 maç yapalım.
Yok abi 2 maç sonra atamıyorum yani uzun sürüyor. Yarın atarım ben bunu.
Kaç dakika şu an?
Bilmiyorum ne kadar
2 dakika falan olmuştur.
yani.
Bence bunu 10 bölü 10 dakikaya tamamla.
Fark etmez işte 2 maç kaça gelirse.
Aha başladık.
3.
Ah gözlerim yanıyor. Bir dakika sen neredesin?
Tamam mıyız?
Abi direkt düştüm ben.
Bana da öyle olduydu. Zayin yukarıda ben varım, ezikler sizi. Sizi ezikler.
Aha hayt.
<clears throat> Ezikler. Oha lan kim atıyor?
Şimdi şerifleri öldürmem lazım. Hadi bakalım.
İlk ne düşürüyordu. Öldürme bak beni.
O benim o benim o benim.
Yanına geldim.
Neredesin? Aa bak şerif orada.
Ben de o yiyen.
Hacı sakinlik yapsana. Normal dümdüz.
Öyle yapıyorum.
Full tıkla.
Ben ne yapıyorum?
Sen tık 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 yapıyorsun.
Aynen. Düşürdük hacı, hadi onu düşürdük. Düştü birisi.
Ya abi vs atmak istemiyorum hiç biliyor musun?
Anlamadım.
Yani ikimiz kalacağız ya. O hiç vs atmak istemiyorum.
Ne yapalım?
Ben yenemem mi?
Adam nerede?
Hiç yenmedim ben. Dur bakayım.
Adam nerede?
Buluruz bakayım. Tara tara şuralara her yere indir.
Ben de şuraları indiriyorum.
Benim silahım mermisi bitti la. <laughs> Silahım mermisi.
Nasıl oluyor lan o? <laughs>
Oğlum bastım bastım atmadı. Nerede bu? Şerafettin. Bu Winter güzelmiş ya. Şöyle kırayım her yere de adam düşemesin hiçbir yere.
Kesin şu bak ortadaki blokta. Blokta.
Şuraları kırayım da.
Yok burada değil. Şuraları tara. Usta bu adam nerede ya?
Adam ZX diye falan yazıyorlar. Nerede bu?
Ha abi adam burada, gel gel, nereye tarıyorsun?
Nerede nerede?
Şurada, şuradaki en üstte.
Tara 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 tara.
Oha oğlum nerede şimdi?
Nerede bu?
Az kalsın ipne beni düşürüyordu yalnız.
Nerede abi bu? Şerafettin. Abi şu yolu full indiriyorum abi. Kimse geçemesin.
İndir usta indir. Abi adam nerede? O var.
Kardeş. Neredesin?
Adam yok. Vallahi yok, billahi yok.
Abi nerede bu ya? Adam.
İpne kesin bak buldu. Bakacağım ben şimdi ona.
Bir dakika. Beni bir korusana.
Koruyor.
Hı, neredesin lan? Git. Neredesin lan sen?
Oha lan senin attıkların bana geliyor.
Neredesin sen?
Ay yanındayım oğlum.
Ha.
Buradayım. Oğlum adama bak. Abi şu spleg'le şöyle yapanları var ya, gram sevmiyorum. Arkadaşlar burada şey server Guildcraft.
Ben her yeri kırıyorum lan.
Kıracı kır. Ne varsa kır. Korkak ne demekti lan?
Bilmem.
Sen neyi biliyorsun ki?
Biliyorum da. Şu an aklımda değil. Lan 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 lan.
Ne oldu lan?
Evet yukarıda. Şerro ya. Nerede çıkmış? İbne.
O orada mı cidden?
Şuralarda bir yerlerde. Bak şurada olabilir belki, o var ya. Bu ne lan? Oğlum lan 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 bana geliyor sen attıkların.
Tabii lan.
Hı.
Abi yalnız ayıp ne bulursam fena acı. Oha lan senin attıkların da bana geliyor. Abi ikimiz yapalım tamam ya.
Ya uyan. Lan. Abi ne ki bizi ya? Adam kazanacak. Yapacak bir şey yok. Dur şimdi. Teker teker bakalım.
Abi şu bak şurada kesin.
Oraya bir güzel bakalım. Orada değil. Burada değil. Buraya bakıyoruz. Burası da değil. Buraya bakıyoruz. Burası da değil. Şu ileri bakıyorum. Şurası falan, orası da değildir büyük ihtimalle. Lan! Kendi attıklarım bana geliyor.
Nerede bu adam ya?
Bana niye vuruyorsun lan?
Lan oğlum, lan oğlum ben sana öyle vurmuyorum. Yerleri kırıyorum.
Ya bu adam.
Yerleri kırıyorum ki adam aşağı inemesin.
Oha.
Adam pro taktik bulmuş beyler.
Aynen.
Dağılın.
Abi ikimiz yapalım, bitirelim videoyu.
Yihu.
At! Oh!
Yihu.
Red lol diyor lan, benim üstüm red değil ki. Abi yalnız o adam. Lan yukarı çıkıyorum lan. Tövbe. As düştüm. City.
Kazandım.
Dedim ben abi.
Oğlum biz yarım yıldır ikimiz miymişiz?
Aynen. Alttakine bakıyorduk lan biz.
Çaktırma, ben biliyordum.
Neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, hatta beğenmeyi unutmayınız.
Gel Winter'a, gel Winter'a.
Yok yok, uzadı bölüm. İşte arkadaşlar aynı şey Tvo Games'da yani Batu'nun kanalında yapınız. Böyle diyeyim. Neyse, hayırlı işler, bol güneşleri artık ne yapayım, bitireyim ne yapayım. Neyse direkt bye yapayım bunu. Bye.